Merhaba gençler, videoya hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Problemler bitti artık. Bu alanda kaç tane kitap bitirdiğimi ve yeni planlarımdan bahsedeceğim. Problemlerden üç kitap bitirdim. Acil, Tasarı ve Rehber Matematik kitabıydı. elli iki videodan oluşuyordu. Ve sanırım bitme süresi de iki ay falan sürdü. Tabii bir dönem bende bir kopma olmuştu. İlk başta yirmi beş Aralık'ta bitirmek istemiştim. E tabii evdeki hesap çarşıya uymuyor. Sonra Şubat'ın on ikisinde bitirmek istemiştim. Ve şu anda yirmi iki Şubat. Yani bitirdim ama tam istediğim gibi olmadı denebilir. Yani bir sıkıntı yok. Yine ikinci planımda güzel bir plan, bir problem yok. Sadece on gün gecikmeli oldu. Peki bundan sonra neler yapacağız? Bizi neler bekliyor? Ne gibi planlarım var? Onlardan bahsedeyim. Şimdi problemler bitti. Yani bunun ardına güzel bir deneme efsane gider değil mi? Tabii problemleri çalışırken hiçbir diğer konulara bakmadım. Tekrarını yapmadım. Şimdi genel, güzel, detaylı bir tekrar yapacağım. Diğer konuların hepsini tekrar edeceğim. Burada geometri hariç olacak. Bu tekrarımı yaptıktan sonra deneme başlayacağım. Bir tane deneme çözeceğim. Bu denemeyi çözdükten sonra da bir kez daha tekrar yapacağım. Fakat bu tekrar problemler için olacak. Herkesin bir çözemediği sorular kitabı vardır. Benim de o tarz bir sistemim var. Çözemediğim problem testlerine, sorularına tekrardan bakacağım. Bu şekilde tekrar bir soru çözümü yapacağım problemler alanında. Sonra bir tane daha deneme yapacağım ve bu deneme benim en sağlıklı son denemem olacak. Hepsini tekrar etmiş olacağım. Problemleri de tekrar etmiş olacağım. Hepsini tekrar ettikten sonra bir tane deneme. Yani efsane, zirve, maksimum. Benim maksimum ulaşabileceğim seviye o seviyedir. Bu süre zarfında büyük ihtimalle iki hafta falan geçecek. Ben bunların da videolarını çekeceğim. Bunların da kanala paylaşacağım. Son denemeden planladığımız denemeler, iki denemeden netlerimi de yayınlayacağım. Bu şekilde dört aşamadan oluşan bir maddemiz var bu dönem için artık. Bunları da her zamanki gibi bir kağıda yazacağım. Şuradaki mor işaretlenmiş olan kısımları biliyorsunuzdur. Bu kısımları önceki videolarımızda neler olduğunu bahsettik. Planımızdı bu bizim şey problem planımızdı. Hadi bakalım gençler, herkese kolay gelsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.